Merhabalar. Kritik bir günün sonunda sizlerle beraberiz. Niçin kritik? Çünkü Ankara'da AK Parti'nin 7. olağan kongresi yapıldı. Bu kongreye ilişkin çok önemli ayrıntılar var. Önümde gün içerisindeki bu gelişmeleri tek tek önümüze koyan haberler, görüntüler, bunların hepsini elden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Ama ondan önce bir haberin sesini sizlerle şöyle bir paylaşalım. Bakalım bu ne ve soralım ne oluyor? İşte o haber ve o haberin sesi.
Hoş geldin.
Sanki iki ezeli rakip, iki futbol takımımız, örneğin Fenerbahçe ile Galatasaray, ligin sonucunu tarif edecek bir karşılaşma. Stadyum hınca hınç dolu, taraftarlar takımları için büyük tezahürat yapıyor ve kıyasıya inanılmaz bir maç. Öyle sanıyorsunuz değil mi? Hayır. İşte bu görüntüler bugün AK Parti'nin 7. Olağan Kongresi'nde sesler o kongrede yaşandı, ortaya çıktı. Bütün haber kanalları bunu verdi ve bu haber A Haber'de yayınlandı. Hınca hınç bir kalabalık. Şimdi A Haber'in işte size dinlettik bu kalabalıktan çıkan, bu partililerin doldurduğu Ankara'daki kapalı spor salonundan çıkan sesleri. Şimdi bakın, bir başka görüntü NTV'de yayınlandı ve NTV'de yayınlanan o görüntüde birisi konuşuyor. Canlı yayın çünkü ve canlı yayında o konuşan kişinin üzerine hemen haberi beraber şey yapalım, konuşuyor.
Var devasa yatırımlar anlatılmadı.
İşte konuk konuşuyor NTV'de, fakat görüntüde ne var?
Ben İstanbul'u hep söylüyorum, İstanbul seçiminde hepimiz İstanbul'da yaşıyoruz.
Görüntüde kongrede oyunu kullanan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yanında eşi Emine Erdoğan.
İstanbul'da bir AK Parti'nin yaptıkları bir partinin seçmesini iktidarda tutacak şeyler. Fakat işle o kadar meşgul oldular ki siyaseti ve sosyolojiyi unuttular.
Emine Erdoğan sinirli, uyarıyor kalabalıkları, çevresindeki insanları çekilin diyor eliyle ve tam şimdi şu sırada korumaları uyarıyor.
Halk da AK Parti'yi unuttu. Dolayısıyla siyaset bir taraftan yapacaksın, bir taraftan anlatacaksın, gözde vaat koyarsan.
Çekin diyor, kalabalıkları çekin ve hemen korumalar müdahale ediyor.
Ben hatta bu değişimin biraz bakanlıklara da yansıyacağını düşünüyorum. Sadece parti
Dedik ya, Ankara'da bugün kritik, önemli gelişmeler yaşandı ve işte NTV ekranlarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın etrafını saran kalabalıkları engelleme çabası. Şimdi bu gelişmelerle ilgili başka ayrıntılar da var. Yani bakın, Merkez Karar Yürütme Kurulu yeniden belirlendi. Bu Merkez Karar Yürütme Kurulu 2023'e giden seçim sürecine girdiğimiz bir partinin Merkez Karar Yürütme Kurulu. Çok önemli isimler burada sahneye çıktı. Erdoğan'ın yakın çevresinden isimler ama yine Erdoğan'ın yakın çevresinden bazı isimler de Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda ne yazık ki yer alamadı. İşte şimdi CHP'den Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel bu 7. Olağan Kongre'deki kalabalıkları göstererek bir açıklamada bulundu. Adıgüzel, günlük vaka sayısında Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü durumdayız. Eğer aynı sıralamayı nüfusa orantılı yaparsak Hindistan'dan sonra yeni vaka sayısında dünyada ikinci durumdayız denilebilir. Bu rakamlara rağmen AKP'nin kongre yaptığını ifade eden Adıgüzel açıklamalarına şöyle devam etti. 2 gündür sosyal medyada bu kongreye katılanların Türkiye'nin dört bir yanından otobüslerle hiçbir pandemi kuralına uymadan hınca hınç bir şekilde yol aldığının resimlerini görüyoruz. Sağlık Bakanlığı'na çağrımdır. AK Parti kongresine katılan herkesin 15 gün karantinaya tabi tutulması vaka sayılarının artmaması için elzemdir. Ve bundan sonrası, açıklamanın bundan sonrası ilginç. Yani farklı bir dille CHP'li vekil tarafından, Adıgüzel tarafından ortaya koyulmuş. Diyor ki Sayın Erdoğan da dahil hükümet üyelerinin de benzer bir şekilde karantinaya alınması aynı zamanda ekonominin de düzelmesine ve doların düşmesine katkı yapacaktır. Bunun bir örneği daha önce Berat Albayrak görevden alındığında doların kendiliğinden düşmesiyle görmüştük. Yani burada acaba espri mi yapıyor, şaka yollu başka bir noktaya göndermede mi bulunuyor bilemiyoruz. Ama işte CHP'den Mustafa Adıgüzel'den kongreye katılanlar karantinaya alınsın önerisi, çağrısı bu şekildeydi. Peki şimdi Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda önemli değişiklikler yapıldı. Dilerseniz bu değişikliklerle ilgili listeyi hemen paylaşalım. İşte Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda yer alan AKP cephesindeki önemli isimlerden bazıları Ayşe Böğürler mesela bu cephenin önemli isimlerinden, Bekir Bozdağ, Binali Yıldırım. Devam ediyoruz. Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda yer alan isimler Fatma Betül Sayan Kaya, yine bu da önemli isimlerdendi. Haluk İpek yer aldı. Hayati Yazıcı Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda adı bulunan kişilerden. Menderes Türel, devam ediyoruz. Metin Külünk, Özlem Zengin, biliyorsunuz Özlem Zengin de yine şu anda AKP'nin grup başkan vekili ve aynı zamanda Ayasofya Başimamı boynu kalınlığına girdiği bir tartışma var. Uyarmıştı, konuştuğu için yapma demişti. İşte AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin de Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda yer aldı ve devam ediyoruz. Şamil Tayyar mesela burada bulunan isimlerden. Şimdi bakın burada Oda TV'de yayınlanan bir haber var ve Oda TV'de yayınlanan haber bu bazı isimlere, örneğin Binali Yıldırım'a yönelik ya da işte diğer isimlere yönelik bazı yorumlarda bulunmuş ve demiş ki AKP'nin kaybedenleri listede yer aldı. AKP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı son Başbakan Binali Yıldırım hem Mart hem de Haziran ayındaki üst üste yapılan seçimlerde biliyorsunuz tekrarlanmıştı. CHP ve İYİ Parti'nin adayı Ekrem İmamoğlu karşısında seçimi kaybetti. İstanbul seçimlerinde görevli olan AKP Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz ve dönemin AKP İstanbul İl Başkanı Bayram Şenocak da İstanbul'un kaybedenleriydi ve her üç isim AKP Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda görev aldı diyor. Yani Oda TV meseleye kaybedenler olarak yaklaşmış. Böyle bir yorumda bulunmuş. Yine bakın haber devam ediyor. Çok ilginç. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için AKP ve MHP'nin adayı Mehmet Özhaseki idi son yerel seçimlerde. Bu seçimlerde de bilindiği gibi Ankara'da Mansur Yavaş kazandı. CHP ve İYİ Parti'nin adayı. Mehmet Özhaseki yine kaybeden AKP Ankara İl Başkanı Cem Şahin de Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda yer aldı diyor.
Oda TV'nin haberi. AK Parti'nin adayı olan son seçimlerde Antalya'dan Menderes Türel Muhittin Böcek karşısında kaybetmişti. O da yine AKP Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda yer alan isimlerden. Şimdi bir de yer alamayan isimler var. Biliyorsunuz buna ilişkin çok yorumlar yapıldı. Kongrede 50 kişilik Merkez Karar Yürütme Kurulu üye sayısı 75'e yükseltildi. Mevcut Merkez Karar Yürütme Kurulu'ndaki 21 isim bu defa çizik yedi. Berat Albayrak yok Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda. Geriye döneceğine ilişkin işte iddialar yer alıyordu. Hatırlanacağı gibi Rasim Ozan Kütahyalı, Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalına çıkmış, dönüşü muhteşem olacak demişti. Herkes de merak etmişti. Acaba gerçekten öyle mi? İşte öyle olmadığı belli oldu. Bir partinin karar alma organıdır Merkez Karar Yürütme Kurulu ve Berat Albayrak burada yer almadı. Bakın, yer almayan başka isimler de var. Örneğin hep ön planda görünüyordu bugüne kadar Mahir Ünal, AKP Tanıtım ve Medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısıydı. Mahir Ünal da yok. Devam ediyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfü Elvan da çizik yiyen isimlerden. Şimdi buraya kadar 7. Olağan Kongre'deki gelişmeleri sizlere çizik yiyen isimler, işte Merkez Karar Yürütme Kurulu'na giren diğer kritik isimler ki bize göre sanki böyle bir seçim hazırlığının isimleriymiş izlenimi uyandırdı. Ama burada kongrede yaptığı konuşmada Erdoğan'ın ekonomiyle ilgili sözlerinde bir kısım vardı ki bizce çok büyük önem taşıyor. Bu vatandaşlara çağrıda bulundu ve döviz ve altınla ilgili bir uyarıydı bu. Dedi ki son birkaç gündür piyasalardaki dalgalanmalar Türkiye ekonomisinin temellerini, gerçek dinamiklerini, potansiyelini kesinlikle yansıtmıyor. Ellerinde döviz ve altın tutan vatandaşlarımıza, yani şu anda beni izleyen yurttaşlarımıza ben biraz sonra bu çağrı ile ilgili belki de birkaç sorum olacak. Çağrı yapmak istiyorum. Vatandaşlarımdan evlerindeki döviz ve altını çeşitli finans araçlarına yatırarak ekonomi ve üretime kazandırmalarını istiyorum. Şimdi ey beni izleyen yurttaşlarım, beni izleyen, işte hayatın yükünü omuzlarına almış, ayakta kalmaya çalışan izleyicilerim, bu çağrı sizi ne ölçüde ilgilendirdi? Yani evlerinde, ellerinde döviz ve altın tutan vatandaşlarımız, hiç evinizde altın tutan, döviz tutan var mı? Yani şimdi Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasından ellerinde döviz ve altın tutan vatandaşlarımızın durumu acaba ne yapacaklar gibi bir soru geliyor. Ama ondan önce başka bir soru geliyor. Sizin elinizde altın ve döviziniz var mı? Bu soruyu şu çağrıdan sonra sormamak olmazdı. Ve haberimizin sonunda dilerseniz o yayına başlarken dinlettiğimiz sesi, yani A Haber'de yayınlanan AK Parti Kongresi'nin 7. Olağan Kongresi'nin sesini bir kez daha paylaşalım ve o sesi dinlerken veda edelim. İşte hınca hınç bir kalabalık ve bu kalabalıklara yönelik tepkiler var.
Kırşehir, hoş geldin.
Çünkü salgın yeniden azdı, vaka sayısı azdı. İşte başta da söylemiştik ya, sanki bir stadyum ve tribünleri dolduran taraftarlar takımlarına tezahürat yapıyor. Öyle değil. Öyle değil. Bu sesler A Haber'de yayınlandı. AK Parti Kongresi'nden görüntülerdi ve o görüntülerin de sesleriydi. İşte bizim cephemizden bugün Ankara'da AK Parti 7. Olağan Kongresi'nde yaşananlar.